Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlere Roshen'den aldığım ürünleri tanıtıyor olacağım. Roshen'e daha önceki videolarımda çikolata cenneti olarak bahsetmiştim. Yine Kiev, Ukrayna menşeili bir şirket. Dünyanın en büyük şekerleme üreticisi listesinde ilk %27. sırada yer alıyor. İlk olarak ben vişne likörlü çikolatasından bahsediyor olacağım. Yine Türkiye'de görmediğimiz farklı değişik bulduğum bir ürün olarak bunu satın aldım. Normalde likörlü çikolatalar Avrupa'da eve gelen misafirlere ikram edilir. Yine Cumhuriyet'in ilk yıllarında da eve gelen misafirlere nane likörü ve çikolata ikram edilirdi. Böyle bir gelenek vardı. Şu an devam eden bir gelenek değil. Bu ürünü yine siz misafirlerinize ikram etmek için veya sevdiklerinize hediye etmek için kullanabilirsiniz. Gerçekten çikolatası aynı zamanda kutusu ayrı ayrı çok güzel. 15 adet küçük çikolatacıktan oluşuyor. Üst kısmında vişneli likör var. Likör kısmında da yine vişne parçacıkları var. Gerçekten çok lezzetli. Likör severler için oldukça tavsiye edeceğim bir ürün. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi üzerinde vişne logosu var. Kahvenin yanında çok güzel giden bir çikolata. Yani sevdiklerinize ikram edebileceğiniz çok değerli, çok güzel bir ürün. Daha sonra Bubble çikolataları. Yine daha önce Türkiye'de görmediğim, farklı olarak bana gelen bir ürün. Daha doğrusu daha önce görmedim demek yanlış olur. Ülkemizde yine Milka'nın Bubblies modeli vardı. Yine kabarcıklı, şekli de aynı şekilde böyle kabarcık şeklindeydi. Onları satan böyle keyifli bir çikolata. Beyaz, sütlü ve bitteri vardı. Ben 3 çeşidini de aldım. Bu şekilde 80 gramlık ambalajlarda. Gayet güzel. Milka'nın alternatifi gibi, hatta Ukrayna'nın Milka'sı bile diyebiliriz belki. Gayet lezzetli, gayet hoş bir ürün. Yine ben sevdiklerimize götürmek için bunlardan satın aldım. Siz de yine kahvenin yanına veya sevdiklerinize hediye olarak tüketebileceğiniz güzel bir ürün. Milka Bubblies Ukrayna'da hala devam ediyor. Dün kahvelisini denemiştik, çok güzeldi. Bugün de Hindistan cevizlisini denedik. Bu da çok güzel. Yine bu ürünleri Milka ile karşılaştırabilir, kıyaslayabiliriz. Roshen Ukrayna'nın markası olduğu için bunu aldım arkadaşlarıma götürmek üzere. Daha sonrasında Tidbit'leri satın aldım. Bunun daha önceden zencefillisi vardı. Çok lezzetliydi. Zencefilli greyfurtsu kola gibi tadıyordu. Çok sıra dışıydı. Çok seviyordum. Artık üretilmiyor. Üretilmediği gibi yeni bir modeli çıkmış. Yeni modelini de satın aldım. Bunun alt kısmı brownie bitter çikolata, bitter keki var. Üstünde de jel şeklinde vişne tabakası var. En dışı da sütlü çikolata kaplı. Gerçekten çok lezzetli bir ürün. Bunu tavsiye ederim. Fiyat olarak uygun. Yine gramajı olarak da 50 gramlık tok bir atıştırmalık. Tavsiye edebileceğim bir ürün. Bu da yine en dışı sütlü çikolata kaplamalı. İçerisinde yer fıstığı ve karamel var. Üst katmanında da nougat var. Bizim Snickers vari ürünlere benzeyen bir ürün. Yine bu da çok hoş, çok lezzetli. Bu da tavsiye edeceğim bir ürün.
Aynı zamanda dökme şekerleme çikolata olarak satın aldığım farklı ürünler var. Bunları da size göstereceğim. İşte 100 gramı 5 lira, 100 gramı 10 lira, işte 6 lira, 7 lira böyle değişen fiyatlarda ürünler var. Siz istediğiniz miktarda alıp tarttırıp satın alabiliyorsanız ben normalde marzipanı çok severim. Genelde fiyatlı oldukları için çok fazla tüketemiyordum. Böyle küçük boyda olması güzel oldu. Hem daha uyguna gelmiş oldu. Birkaç tane tarttırıp satın aldım. Dışı sütlü çikolata, içi de badem ezmeli. Çok sevdiğim bir ürün yine Roshen'de. Bu da Toffellini versiyonu. Bitter çikolatalı, karamelli bir yumuşak çikolata. Bu da çok güzel. Bunun neyle olduğunu bilmiyorum. Üstünde ıstakoz var, ona aldanmayın. Bizdeki sert pişmaniye gibi yediğiniz zaman ağzınızı çıtır çıtır talaş gibi dağılan bir ürün. Çok lezzetli. Bunu da yine tavsiye ederim. Bu da benim en sevdiğim, her geldiğimde kilolarca alıp yıl boyunca tükettiğim bir şeker. Dışı kızılcıklı, içinde de yine sıvı kızılcık dolgusu var. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel, şekeri baymayan, sizi rahatsız etmeyen çok güzel bir ürün. Fiyatı da uygun. Yine bu tavsiye edebileceğim bir ürün. Son olarak da böyle küçük karışık meyveli şekerleri vardı. Bunlardan aldım. Çilekli, greyfurtlu, yaban mersini yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar da çok güzel. Bunları da tavsiye ediyorum. Eğer naneli şeker tarzlarını da seviyorsanız okaliptüslü ve mentollü böyle bir şekeri vardı. Biraz da bundan aldım. Ben çok seviyordum bunu. Çok keskin değil, çok şekerli değil. Gayet kıvamında, gayet ideal bir şekerleme. Tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere benim alışverişim bu şekilde değerli dostlarım. Şimdilik bunları satın aldım. Birkaç gün sonra da kurabiye ve kek çeşitlerini deniyor olacağım. Eğer sizin beğendiğiniz varsa, merak ettiğiniz varsa yorumlarda buluşalım. Eğer diğer videomu da izlemek isterseniz kanalıma abone olup beğenmenizi rica ederim. Diğer videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.